Galatasaray ve Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi playoff turundaki rakipleri belli oldu. Son bilgileri Gürkan Ak'tan alacağız.
Temsilcilerimizin rakipleri belli oldu. Fenerbahçe Belçika'nın Anderlecht ekibiyle, Galatasaray ise Hollanda'nın A Z Alkmaar ekibiyle karşı karşıya gelecek playoff turunda UEFA Avrupa Ligi'nde on üç Şubat'ta ilk maçlar oynanacak. Rövanş mücadeleleri ise yirmi Şubat'ta oynanıyor olacak. Seri başı olan takımlar ilk karşılaşmalarını deplasmanda oynuyorlar prensip gereği. Bu nedenle Galatasaray seri başı olduğu için A Z Alkmaar'la ilk maçını on üç Şubat'ta deplasmanda oynayacak. Fenerbahçe ise Anderlecht'i Kadıköy'de konuk edecek ve rövanş mücadelelerinde Fenerbahçe Belçika ekibine konuk olacak. Galatasaray Rams Park'ta A Z Alkmaar'ı ağırlayacak UEFA Avrupa Ligi playoff turunda. Tabii önemli konulardan bir tanesi o hafta sonu, yani yirmi Şubat'ın ardından oynanacak Süper Lig mücadelesi Galatasaray-Fenerbahçe arasında olacak. Bunun da altını çizmek lazım. Bu da önemli bir detay. İki takımın e, oldukça mücadeleci bir lig yaşadığını e, söyleyecek olursak. Tabii bundan sonra eğer playoff turunu geçerse temsilcilerimiz yine zorlu ekiplerle karşılaşacaklar ki turun geçirmesi halinde son on altı turunda Fenerbahçe Olympiakos ya da Rangers'la, Galatasaray ise Manchester United ya da Tottenham'la karşı karşıya gelecek son on altı turunda. Bu e, gerçekleşirse, takımlarımız bir üst tura çıkmayı başarırlarsa yirmi bir Şubat'ta çekilecek kura çekimiyle az önce saydığım rakiplerden bir tanesi, e, birer tanesi temsilcilerimizin e, rakibi olacak. E, turnuvanın finalinin bu sezon e, Bilbao'da oynanacağını belirtelim. Gerçekten farklı bir format var hem Fenerbahçe için hem Galatasaray için. E, gerçekten zor karşılaşmaların olduğu bir lig aşamasını geride bıraktık. E, Fenerbahçe ilk yirmi dörde kendini son anda e, atmıştı. Braga'nın golünün iptaliyle birlikte UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam ettiler. Galatasaray'a baktığımızda ise görece kolay rakiplere puan kaybı yaşadı. Son olarak A Z, e, düzeltiyorum Ajax deplasmanında e, mağlup olmasına e, rağmen e, ilk yirmi dört içerisinde yer almayı başardı Galatasaray ve yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde devam edecek. Tekrar altını çizelim. Fenerbahçe playoff turunda Anderlecht'le, Galatasaray ise Hollanda'nın A Z Alkmaar ekibiyle eşleşti.
Gürkan Ak, teşekkürler. Şampiyonlar Ligi'nde de son on altı turuna katılmak için oynanacak playoff'ta eşleşmeler belli, aktaralım. Kulüp Brugge, Atalanta, Sporting Lisbon, Borussia Dortmund, Manchester City, Real Madrid, Celtic, Bayern Münih, Juventus, P S V, Feyenoord, Milan, Brest, Paris, Paris Saint-Germain, Monaco, Benfica playoff turunda ilk maçlar on bir on iki Şubat'ta oynanacak. Rövanş karşılaşmaları ise on sekiz on dokuz Şubat'ta gerçekleşecek.